Sıkıştırdım oraya. Yelek kasları da sıkıntı onların belli. Tepeye çıkarsam avantajlıyım. Bir, bir boost basalım. Kapışmaya girelim. Hadi bismillah. Bunlar böyle droplu ama. Ha? Tut sen şunu. Şunu bir basayım ben. Geliyor. Gelin oğlum, gelin gelin. Koçum. Sen de bir düş koçum. Selamun aleyküm. Selamünaleyküm arkadaşlar, bir P U B G Mobile videosuna da hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere Hacıhan'da iniş yapmak üzereyim. Vallahi iyi bir iniş yaptım. Lan adam silahın üstüne düştü. Allah cezanı vermesin. Lan! Lan! Lan hadi lan! Ulan öldüremedim adam ya. Hayırdır lan? <laughs> Baba baba. Oğlum bu ne cana bak. <laughs> Oğlum dur. Lan. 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 Oğlum neler oluyor? Oğlum. <laughs> Oğlum adam var. Dur bu ses yapma dur. Oğlum ben böyle bir şey görmedim. <laughs> Oğlum cana bak. <laughs> Aha. Oğlum ben niye ölmüyorum? Allah. <laughs> Lan. Abi. <laughs> Oğlum bu nasıl bir oyun ya? Abi osurmalık canım kaldı bu dur. Şu loot'u yapacağım. Adamlar var ya hala oğlum. <laughs> Allah. Oğlum git bir şey verin lan. Heh. Abi arkadaşlar nasıl başladık? Musti dur lan. Şunu da basacağım babacım. Abi hiçbir şey anlamadım ya. Vallahi billahi. Nasıl bir giriş, gülmekten öldüm. Şimdi buralarda birileri var. Tabii ki de var. Arkadaşlar bilirsiniz ben win nasıl kar almıyorum ama. Kar boş ver. Kar doksan sekiz boş. Nerede bu keklik spor? Sesin gelmiyor sesin. Duymuyorum.
Ne bileyim.
Tamam dur.
Çok güzel.
Dur babacım dur babacığım. Oğlum dayın dağıtacak onları, rahat ol. Ama burada birileri daha var Musti Baba. Bu, bu kadar değil abi bunlar. Cansız. Aha biri geldi. Bak ya. Oğlum on tane mermim var lan. Lan oğlum in lan. Oğlum mermi lan. Oğlum bu da bot gibiymiş lan. Keklik buradayım. Nereye bakıyorsun? Arkadaşlar oğlum on tane mermi sıkıntı ya. on tane mermi ne bunda ya? Uzatılmış mı almadım. Aha. Arkadaşı var. Gel babacım gel. Buradayım, topla gel. Topla gel, topla gel, topla gel. Topla gel, buradayım. Topla gel. Gel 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 gel. Oğlum artist gibi atmışsın beline silah. Ne oluyor oğlum, burası boş mu? Hayırdır inşallah ya. Allah'tan var ya canım azken arkadaşlar böyle kolsuz birkaç arkadaş denk geldi. Yoksa kesin ölürdüm. Ee, arabamız var. Buradan bir yerlere basarız artık. P K D'yi falan basabiliriz. Haydi bakalım. Lan! Allah belanı vermesin. Araç patlayacak. Var mı lan burada kimse? Aha! Lan keklik. Lan keklik ne yapıyorsun orada? Be, bildiğin bekliyor orada lan. Direkt öldü. Bunun arkadaşı falan da yok ha. Oğlum bu dağlar falan niye kalkıp duruyor lan? Abi şu lootlara bak. Hadi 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 güzel. Çok güzel. Bir tane ağrı kesici basıyorum. dokuz kill diyeyim, otuz sekiz kişi var. Aslında güzel bir kill alma şansım var. Yani yirmi, yirmi yedi kill üstüne çıkar mıyım? Musi kulaklık var, seni duyamıyorum çok. Boşuna konuşuyor.
İşaret fişeği yok onda. Ne işaret fişeği? Bak sana bir şey diyeyim mi? Buradan birileri çıkar alan. Oğlum evler kalkıp duruyor ya. Bu nasıl bir saçmalıktır ya. Yukarı bakacağım. Pekado tarafına gideceğim. otuz beş kişi kaldı ya. Bol kill almak istiyorum bakalım. Var ya şu an keklik gibi geziyorum burada. Oğlum drop da yakında. Var ya drop'u da almak istiyorum ya. Üst seviye yelek kas muhteşem olur arkadaşlar bu saatten sonra. Ama ve lakin drop power grid abi. Yani muhakkak alan olacaktır onu. Ben gene de gideceğim oraya ya. Oğlum ya adamlar da leblebi gibi ölüyor ha. yirmi dört kişi kaldı, ölmeyin lan. Evet. A V M, A V M, A V M. Groza çıksın lan ya da Groza ama yedi altmış iki yok. Musi drop nerede? Şurada değil mi? Oğlum dumanı dumanı bitti. Drop'unu hala drop'a gelmeye çalışıyorum. Smoke var aslında, atmayacağım lan, iki tane var. Smoke lazım olur. Groza çıktı. Abi yedi altmış ikim yok ya. yedi altmış ikim yok. Seviye kask için buraya kadar gelmeye bence değmezdi. Oyun bir takıldı abi, birileri mi geliyor lan? Aha! Dedim bak biri geliyor, takıldı oyun. Oğlum bak ben size ne edeceğim. Bunlar minibüste geziyor lan. Bunlar sıkıntılı ha. Oğlum alan da gelmedi. Daha durum belli de ben bunları indirmem lazım. Nereye gidiyor? Yukarı. Oğlum adam direkt gitti lan. Neyse baba yapacak bir şey yok. Aha işaret fişeği lan. Vallahi gidiyorum. Gidiyorum abi, gidiyorum. O minibüsteki adamlar hatta bence. Alan da buraya kadar verdi. Bunlar buradan gözükür mü acaba? Abi araçla gitmeyeceğim. Saatten sonra yayan. Aha sağdalar lan. Allah beni görmüş olabilirler. O ne lan? Allah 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 Allah. Oğlum ne oluyor orada? Ben basıyorum orayı. Ne oldu lan keklikler? Çıkın lan oradan, geliyorum. Geliyorum oğlum. Kaldırın oğlum arkadaşınızı, kaldırın. Kaldırın ama gene indireceğim. iki ve üç kişi var orada arkadaşlar. Ee, rushlıyorum. Şu üste çıkacağım babacım ben. Dur ses yapma Musti. Aha.
Geldim oğlum, geldim geldim geldim. Geldim koçum, geldim. Dur şimdi dur. Dur şimdi dur. Dur şimdi onları çevrelemem lazım. Sıkıştırdım oraya. Yelek kasları da sıkıntı onların belli. Tepeye çıkarsam avantajlıyım. Hadi bir buz basalım. Kapışmaya girelim. Haydi bismillah. Onlar böyle droplu ama. Lan. Tut sen şunu. Şunu bir basayım ben. Geliyor. Gelin oğlum, gelin gelin. Koçum. Sen de bir düş koçum. Selamun aleyküm.
Selam.
Koçum şimdi çok ses yaptık Musti. Hemen şuraları bir ganimetleri toplayalım. Dur çok hareket yapma Musti, sakin ol. Oğlum on bir kişi var bu kadar.
Sana verir mi?
Bu kadar alana çok Musti bu. Çok kalabalık. Vallahi bak bu kadar alana bu çok. Şimdi yeleğim falan yeni ama beş elli altı sıkıntım var.
Şimdi drop'a gelecek.
Şimdi bu keklikleri öldürdük de şu lootlara bir bakalım. Bu oyunu win olarak almak istiyorum derken oyun kastı. Vallahi çok kastı ha. Oğlum bu kasması arada iyi oluyor. Adam geldiğini anlıyorum. Tek alana girmeyeceğim abi. Öyle bir hata yapmayacağım. Bekleyeceğim. Ya bu at ya. İyi, bunlar bence bu evde diye düşünüyorum ama ve lakin bakacağım. Aha gördüm. Kaç kişisin lan? Adam durdu mu lan? Oğlum o kalabalık bir ekibe benziyor ha. Bu Mirado dolu mu acaba? Bunlar burayı alacak herhalde. Uy, heyecanlandım. Geldi mi lan onlar buraya? Lan! Sen de düş. Oğlum parti mi veriyorsunuz lan? Gel gel.
Lan! Lan! Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Abi oyuna bak. on altı kill. <laughs> Başkaları deniyor, başkaları deniyor. Abi bu nasıl bir şeydir? Oğlum var ya bak ben sana ne diyeceğim, bekle. Nereden deniyor lan bu? Loot'a bir bakayım ben. Ne oldu lan? Oğlum bir şeyler düşüyor lan. Mermi aza. Abi cidden var ya efsane maç oluyor. Ay yürü git. Aa ben şey yapacağım, dur dur dur. Ver şunu. Ee, şöyle. Sen git. Ha. Tamam. Şimdi beş elli altı var mı biraz? Çok iyisin. Yelek sıkıntım var gibi. Şu adam nereden sıkıyor? Abi evler niye kalkıyor ya böyle? Abi nasıl bir kapışma oldu ya? Ben böyle bir şey görmedim. Başlangıçtan sona kadar full aksiyon bir oyun. Adam mı lan o? Alana bak ya. Oğlum nasıl bir alan bu ya? Babuş bir tane buz basıyorum ben. Ne olur ne olmaz. Abi alana gitmem lazım. Bir dakika falan diyor. Lan. Bu adam tepede bence. Yani şurada falan olduğunu düşünmüyorum. Bu adam uzaktan sıkıyordu bize. Ee, şimdi. Abi son dört kişi kaldı. dördü de ekip mi ya? Dörtlü bir ekip kalıyor. Şansa bak şansa. Aha kesin buradalar. Kesin buradalar babacım. Şimdi. Burası da şüpheli duruyor. Şüpheli. Orası da şüpheli. Aha. Allah cezanı vermesin. Ne dedim? Dördü ekip. Bir tane de ona vurdum. Ama alay kötü oğlum. Keşke vurmasaydım ya. Aa vurdum valla. Lan.
Lan! Abi yapacağım bir şey yok ya. Keşke vurmasaydım orada ya. on altı kill aldım. Kaç leş aldım? iki bin iki yüz doksan yedi hasar vermişim ya. Kaçıncı olduk? İkinci olduk. Üçüncü olduk pardon. Nasıl üçüncü oldum lan? Ha o üç kişi. Ee, şimdi beş kişi kalmıştı. Üçü bir ekip, bir tane de tek kalmış demek ki. Ben ikinci oldum sandım. Sürekli git geller oldu. Sonda da öyle. Tam öldüm derken ölmedim filan. Ee, bu videoyu paylaşacağım arkadaşlar. Yani aksiyonlu filan geçti. on altı kill, e, on altı kill aldım bir de. Umarım siz de beğenirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh.